Meraklı, zıt kardeşler. Bence her sabah bizi mutlu edecek yeni bir şey oluyor. Bir sabah pencereye kuşlar konuyor, başka bir sabah yağmur yağıyor. Bir bakıyorsun, bir sabah kar yağmış. İşte bu sabah da öyle oldu. Kedilerin sesleriyle uyandım. Aslında her sabah bahçeden kediler geçer. Bazen miyavlarlar, bazen de kuyruklarıyla bir şeyi devirirler. Yine de bu ses bu kadar çıkarmazlar. Neyse ki kim olduğum belli. Ben çok meraklıyım. Kedilerin seslerini duyar duymaz yatağımdan kalktım. Neden miyavladıklarını anlamak için bahçeye çıktım. Gözlerime inanamadım. Mahallenin kedisi Mantar bizim bahçede yavrulamış. Hem de tam 4 yavru. Hemen arkadaşım Gamze'yi çağırdım. O da kedileri benim gibi çok sever. Mantarın yavruları hiç birbirine benzemiyor. Biri uzun, biri kısa, biri şişman, biri zayıf, biri hızlı, biri yavaş. Birbirinin tam zıttı özelliklere sahip 4 kardeş. Bu yavru kedilere isim koymamız gerekiyordu. Gamze'nin aklına harika bir fikir geldi. Madem bu kadar zıtlar, o zaman onlara zıt kardeşler diyelim. Peki ya birbirlerini sevmezlerse? İkimiz de endişelendik. Birbirlerine bu kadar zıt olan yavrular birbirlerini sevmezlerse ne yaparız? Ya hep kavga ederlerse, ya birbirlerini bırakıp giderse? O sırada annem pencereden kahvaltı hazır diye seslendi. Zıt kardeşleri anneleriyle baş başa bırakıp içeriye girdik. Dedem ve babam mutfaktaydı. Şakalaşıyorlardı. İşte onlar da birbirinin zıttı. Biri yaşlı, biri genç. Onlar da birbirlerini seviyorlardı. Gamze ile birbirimize baktık. İşte biz de zıttık. Ben uzunum, o kısa. Gamze uyanlarda hızlı koşuyordu, ben yavaş koşuyordum. Gamze kahvaltısını yapıp da gelmişti. O toktu, ben açtım. Biz de birbirimizi seviyorduk. Anne ve babama baktık. Annem az yiyor, babam çok. Annemin bilekleri ince, babamın bilekleri kalın. Annemin saçları yumuşak, babamın saçları sert. Birbirlerini seviyorlar.
Öyleyse zıt kardeşlerle birbirlerini sevecekler. Yine de Gamze ile zıt kardeşlerin her birine birer isim vermeye karar verdik. Peki sen olsan onlara hangi isimleri verirdin?